Karadeniz Orkide Dünyası'na hoş geldiniz. Sizlere bugün orkide zararlarından, tripsten bahsedeceğim. Burada gördüğünüz gibi ekranda Google'dan girdim ben böyle göstermek için. Elimde şu an hastalıklı bir orkidem yok. Onun için gösteremiyorum. Ben de bu şekilde internetten yararlanmayı tercih ettim. Bakın orkidenin böyle bu siyah siyah tripstir. Özellikle yapraklarda gövdeye yakın yaprak aralıklarına yumurtalarını bırakıyor. Yumurtalarını bıraktıktan sonra orada çoğalıyor. Daha çok çiçekte bıraktığı için tripse yakalan bir orkideniz varsa kesinlikle çiçekleri budamanız gerekiyor. Ve dışarıdan aldığınız orkideleri kesinlikle ilaçlamanız gerekiyor. Bunun için deltametrini kullanabilirsiniz. Ticari isim vermiyorum, etken madde veriyorum. Onun dışında düzenli aralıklarla yapılan nim yağının da koruyucu etkisi vardır.